Akhisar'ın doğru, tarafsız tek haber portalı metronomhaber.
Seyretmeyin lütfen. Burada art niyet var. Burada çok yanlış bir şey var. Milleti galayana getiriyorsun.
Burada biz maçları
Kaptan, kaptan, imzaydı, kaptan.
Hayır, hayır,
Bu imzayla olacak bir iş değil. Akhisarspor 160 lira imzalarsa imza zorunda. Akhisarspor maçları nerede oynasın abi? Akhisar'da oynasın. Oynamasın diyecek adam deli olması lazım.
Tamam.
Beyler deli olması lazım.
Biz onu istiyoruz zaten.
Ya nereye bize diyecek? Kardeşim 8 trilyon para boşa mı gitsin ya? 8 trilyon masraf yapacağım ben oraya.
Ama şimdi
8 trilyon masraf yapacağım. 7 trilyon masraf yapacağım.
Sayın Başkan'ın açıklaması var.
Verin bana 500 bin lira.
Sayın Başkan'ın açıklaması var. Diyor ki 10 Haziran 2013 Salih Başkan dedi ki 2,5 trilyonda sınırı biz revize edeceğiz ve burada oynayacağız başkanım. Açıklaması var. 10 Haziran 2013.
Kardeşim başkan bunu ya açıklama ne yaptı bilemem. Başkan orada. Başkanın yanına gidelim. Ben de geleyim başkanın yanına. 2,5 velev ki 2,5 trilyon olsun. Kardeşim 250 bin lira bizim çöp atma şansımız var mı? Lüksümüz var mı? 2,5 trilyon var. Az para Akhisarspor gibi yerde.
O zaman
Ben 3000 kişi...
Manisa Spor'a veriyoruz vekilim.
He?
Manisa Spor oynamak için veriyoruz.
oynamak için veriyoruz orayı parayı.
Nereye veriyorsun?
Manisa Spor'a
Manisaspor'a.
Ne veriyorsun? Kardeşim 85 her ya biz zevkten veriyoruz bunu.
kiralama parası veriyoruz.
Manisa'yı çok sevdiğimizden veriyoruz biz bu parayı. Zorunluluktan veriyoruz. Bunu ne yapın? Alın kağıt kalemi elinize. Gidin Akhisarspor yönetimi orada. Salih Başkan orada. Bu imzayla olacak bir iş değil. Akhisarspor Süper Lig'e çıkmış. Süper Lig'de kalmış. Bunu mutluluğunu bütün Akhisar yaşayacak yerden efendim Akhisarspor bunlar
Ama şu
Biz
Emin Kaptan yakışmıyor size.
hayır, hayır.
verip maçların burada oynamasını istiyoruz.
Bu size yakışmıyor. Bak bu
Burada
Hayır, yakışır.
ben milletvekili olarak bu size yakışmıyor.
art niyet yapmıyoruz yani. Ama art niyet yapmıyoruz burada.
Bak burada bu tamamen art niyet.
Zaten revize edilip burada oynanmasını istiyoruz.
Bak kardeşim bana 2,5 trilyon parayı toplayın Akhisar'dan. Ben revize ettireyim madem size. 5 trilyon.
Tamam, toplayalım hep beraber.
Toplayın 5. Kardeşim bunu bırak Akhisarspor revize. Akhisar burada oynasın mı maçları? Oynasın mı? Tamam ver 100 lira abi. Ver 100 lira. Herkes de topla 100 lira. Bir topla kaç para?
Peki.
Masraf kaç para gidiyor? 5 trilyon gitti. Kaç para gitti? Bir dakika 7 trilyon gitti. Harcayın 7 trilyon. Ama Akhisar'ın parası kardeşim bu. Türkiye ekonomisinin bu kadar çöp atacak parası yok.
Manisa'ya verirken bizi Akhisar'a
Sayın Vekilim, biz geçen sene Akhisar'ın taraftarı Manisa'ya
Kağıt
camları kırılıyor.
taşıdık değil mi? Kulüpleri alıp taşındı, paravan taşındı.
İnönü Stadı'nın İstanbul varları vekilim.
Oraya taşıyamadık, buraya yapalım.
İnönü Stadı'nın
Ya bak değerli abiciğim ben Akhisar'ın çocuğuyum. Sen en az senin kadar ben de Akhisarlıyım. Ama olmaz değil. Hesap kitap işi bu. Ben 85 lira iki haftada bir maç yapıyorum, 85 bin lira para veriyorum. 85 bin lira para veriyorum. 850. Ya kardeşim yapıyoruz, ihaleye çıktı işte. Adam müteahhit yanlış kike gitti, kik gitti. Gene reddetti kik. Şimdi biz süreci yapıyoruz. Teknik şartnamalar bitmiş.
biz istiyoruz.
Her şeyi halletmişiz. Üzerimize düşeni yapmışız. Müteahhit kazmayı vursa bugün kazmayı vuracak. Müteahhit ben vazgeçtim diyorsa Akhisar Belediyespor buna ne yapsın belediye başkanı ya?
Tamam, o stat yapılsın efendim. Buradaki stat onarılsın istiyoruz biz yani.
Ya bakın beyler yaptığınız iş, bak yaptığınız iş niye yanlış?
Stat iyileştirilsin.
Bak arkadaşlar diyor başka müteahhit yok. Yani milleti yanlış yönlendirmeyin.
Yönlendirme yok burada efendim.
Bak bu yanlış.
Hayır. Burada vekilim verilmiş sözler var.
Ben hadi hodri meydan. Çevir bunu, çevir bunu ben yapalım. Ya kardeşim bak.
Verilmiş sözler var. Stat onarılacak, burada oynanacak denildi.
Ya kardeşim bak ezbere konuşmayın diyorum ben size.
Ezber değil, ben kendim konuştum.
Var mı senin? Sen kendi evini yıkacağın evi bir ay sonra masraf yapıp yıkıyor musun kendi evine?
Ben nasıl yıkacağım stadı masraf yapayım?
Manisa Spor'a biz para vermiyor muyuz?
Yapmayın.
1 trilyon 200 lira para vermiş.
Ya kardeşim, ya Manisa Spor Yunanistan'ın bir ülkesi değil ki. 850 bin lira para verdiğinde ne mecbur?
Olsun Aksaray esnafı kazanamaz mı burada?
850 bin lira büyük 5 trilyon büyük.
Herkes burada şimdi
850 bin lira büyük 5 trilyon büyük. Hangisi büyük?
5 trilyon değil efendim, burada 2,5 trilyon lira yatıyor işte.
Ya kardeşim bırak 2,5 milyon beyanatı. Ben sana ne diyorum? 850 bin lira büyük 5 trilyon.
Ama beyanatlarla oluyor bunlar vekilim. Verilen sözler var yani.
Beyler, beyler bak. Beyler 2,5